Baksanız bir şeyler arıyorlar. Yani bu kadar insan gittiğine göre demek ki burada bir bok var. Hmm. Ablam avuçluyor. <laughs> Avuçlu avuçlu. Oha! Oha! O! Derin bataklık. Çık Kazım, çık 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 çık. Bokun içinde boğulacaksın sonra. Aa, yürüyor yürüyor yürüyor. <laughs> Şimdi haritalardan gördüğümüz ee, bir turistik bölge var. Oraya gidiyoruz, bakalım ne kadar turistikmiş, orayı göreceğiz. Aa, şurada bir sokak sokak yemekleri gördüm. Bakalım ne satıyorlar. Şöyle içeriği gezelim değil mi? Çok sevmişimdir. Böyle yerleri hep sevmişimdir. Ne zaman böyle bir yer görsem hep geziyorum. Evet. Kızarmış balıklar. Harika. Soslanmış tavuklar. Bu da benim e, ikinci günümün akşamı. Akşamı e, Phuket'te e, çok Müslüman var. Bunu çok fark ettim. Acayip yani, çok fazla Müslüman var. Herhalde Malezya'ya yakın olduğu için olsa gerek. Evet. Burada e, ananas suyu satılıyor burada. otuz baht. Yani yirmi iki yirmi üç lira. Güzel. Ananas suyu. Öyle.
Ya şu kalamarlar çok pis kokuyor ya. Üç tanesi de yüz bah yani ha. Ucuz da değil yani. Üç tanesi yüz bah. Böyle makineden geçiyorlar bunu, öğütüyorlar. İpince yapıyorlar böyle. Bakın şurada makine var, görüyor musunuz? O makinede öğütüyorlar bunu, ipinci yapıyorlar. Bakın şu makine. Evet. Bayağı pis kokuyor ama. Burada güzel şöyle meyve suları var. Görüyor musunuz? otuz bah. Şu meyve suları. Çok güzel ama buradaki bu meyve suları ben çok beğendim. Orijinal yani. Bakın burada teyzelerimiz. Hı? Tavuklu pilav. Aa, yengeç. Büyük yengeç bunlar. Yengeç. Evet. Mudam falan diyor amcam ama neyse. Kokonatlar. Buraya geldiğimden beri kokonat içmek nasip olmadı. Evet. Burada, burada ablamız ne yapıyor bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. Burada kurutulmuş balıklar var. Ee. Buradaki fıstıklar yaş arkadaşlar, böyle nemli. Bunlar bizdeki gibi kuru yemiyorlar, nemli yiyorlar. Niye bilmiyorum. Burada da yemekler var. Mango. Ah, bu kadarmış. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Gideceğimiz yere gidelim. Geldik. Haritada burası büyük bir parka benziyor. Burada bir bakacağız etrafa. Ah evet, resimde burayı görmüştüm. Ha, güzel bir yere benziyor. İçerisi böyle bataklık gibi. Bakın. Ama ağaçların köklerinin sarmaşıklarına bakar mısınız? Hepsinin sarmaşıkları acayip. Bakın. Bataklık. Bataklıklarda şey oluyor, böyle komodo ejderleri oluyor. Böyle sürüngen büyük komodo ejderleri. Aa, abla uyuyor. Hı. Bakın. Bataklık.
Buralarda kesin sürüngenler vardır. İçeriye doğru gideceğiz. Bence burası güzel. Ama bu yolu da iyi yapmışlar he. Ne güzel. Bisikletimiz kayıyor. Ay, sanırım burası böyle denize gidiyor. Denize doğru gidiyor burası galiba. Ha, kapı. İşte kapı, işte sapı. Aa evet, denize geldik. Tabi deniz dediğim öyle bataklık deniz tabi. Dışarı nasıl çıkacağız? Orası daha güzele benziyor. Neyse gidelim, belki ileride bir çıkış vardır. Vallahi yürü, yürümek için on numara yer ya. Vay, güzel. Aha. Kadın çeteler geliyor.
เอาที่เล็กไง
Ah, çıkışı bulduk. Şuradan aşağı iniyoruz. Haydi inelim. Hoppa. Bak. Kediye bak. Kedi köpeğe bakıyor. Pist. Ha. Aa, ileride bir pazar daha var. Bakın. İleride. Aa, şurada bir de batık batık kayık mıdır, gemi midir, ne var? Bakın şurada batık kayık var. Kenardan kenardan şu karşıdaki yere gidelim. Bakın orada sırayla dizilmiş şeyler var. Satıcılar var. Pis, pis, pis. Al al.
Ben beğendim burayı. İyi ki gelmişim. Yarın sabah ee, erken kalkıp maymunların bulunduğu yere gideceğim. Evet. Maymunlarla biraz eğlenelim. Burada ne varmış? Bakalım hemen. Böyle satıcılar var. Aa, bakın şu batık batık gemiye geldik. Batık gemi Titanic. Vallahi güzel. Burada. Ha. Burada ne var? Böcek var. Böcek. Aa, kurtlar var. Bakın büyük büyük. Evet. Hello. Aa, burada da böyle herhalde akşamları müzik falan. Bakın balıklara. Arkadaşlar bu balıklara yakından bakmaya ne dersiniz? Ne dersiniz? Tamam. Hadi yakından bakalım. Ya bu kadar insan buraya gittiğine göre baksanız bir şeyler arıyorlar. Yani bu kadar insan gittiğine göre demek ki burada bir bok var. Ben de gideceğim arkadaşlar. Ayakkabımı falan çıkartacağım. Sepetin içine koyacağım. Tabii burada birisi ee, aşkı aşkı ifade etmiş burada. Bakın.
Burada aşkı ifade etmiş. Burada da bilmiyorum neyi ifade etmiş artık. <laughs> Şöyle şey. Ben de gideceğim oraya ya. Hadi gidelim, ne varmış bakalım. Belki altın malan buluruz. Ayakkabımızı çıkarttık. Sepetimize koyduk. Vallahi bu sepeti almakla iyi akıllı gitmişim ya. Bir de bana deli derler ya. Hadi gidelim. <laughs> İnşallah. İnşallah manda, manda boku gibi yapışmayız yere. <laughs> Ah! Ah! Şöyle şeylere bayılıyorum bakın. Ama tabii bunun büyüğünü bulsam böyle kocaman çok güzel olacak. Abi aha bataklığa geldik bakın. Bataklığa neyse ya. Çamur iyidir ya. Bunlar gördüm. Şunların yanına gidin bakayım onlar. Onlar ne topluyor, ne yakalıyor. Abo. Çamur. Oğlum bunlar çamur mu yoksa bir lağımdan gelen bok mu lan yoksa bunlar? Çamurun burada ne işi var abi? Burada kum olması gerekmiyor mu? Ya. O ses benden gelmedi arkadaşlar. Çamurdan geldi. Ay. Oğlum. Kaygan çamur ya. Zor abi ya. Geri döneceğim de ayağımızı batırdık. O kadar geldik. Geri de dönemiyoruz anasını satayım. Ha, istiridye. Can I see? Ha. Allah Allah. Ulan bir avuç istiridye için mi buraya geldiniz be? Gerizekalı. Ben de bir bok var sandım. <laughs> Ablaya bak. Avuçlayıp avuçlayıp arıyor ya. <laughs> Şuraya bakar mısın? Aa. Bunun büyüklerini görmüştüm ben. Ölüm, ölü mü lan bu yoksa? Ee, ölmüş. Ölmüş. Onun kanı mavi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şeyin kanı mavi mavi. Ve bunun kanını, bakın şunun ismini bilmiyorum ama bunun kanını e, ilaç firmaları kullanıyormuş. Bunların büyükleri var. İlaç şirketlerinde, ilaç büyük ilaç fabrikalarında bunların büyükleri var ve bunları e, belirli bir günlerde kanını alıyorlar. Nasıl bizde kan bağışı yapılıyor belirli günlerde? Onların da kanı alınıyor. Mavi kanları onların. İşte Allah tarafından.
Hmm. Ablam avuçluyor. <laughs> Avuçluyor, avuçluyor. Ablam avuçluyor. Aha. Bu biraz daha büyük gibi ya. Evet. Bakın. Aa, içinde yengeç var. Vallahi yengeç var. Bak bak beni gördü, saklandı içine. İçinde ufak yengeç var. Vay be. Bak içinde içinde içinde. Ki ben görüyorum ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu içinde. Girdi içine. Neyse bırakalım. Ya da bunu ileriki suya bırakalım. Ya şimdi buraya bırakırız. Bunlar görür. Görür bunu. Alır içinden yer, yer bunu. Bunlar seni yer arkadaş. Ben şimdi seni daha özgür olabileceğim bir yere bırakacağım. Şuraya bırakacağım. Daha oraya gidemiyorum. Hoppa. Hadi uç. Burası bataklık. Oha. Oha. O. Derin bataklık. Çık Kazım, çık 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 çık. Çık, bokun içinde boğulacaksın sonra. Evet. Nerede lan bu? Üçüncü Justinianus'un hazinesi. Üçüncü Justinianus. Ha. Şu ne lan? Şu ne bakın. Aa. Vay, canlı bir şeymiş. Bakın bakın bakın. Şuna bakın. Bak şimdi dokunacağım, içine kaçacak. Bak şimdi bakın. Şu var ya yıldız gibi. Ulan ısırır mı lan bu? Aa. Lan bu şey. Kalamar mı lan bu? Aa, kalamar lan bu. Aa, içine girdi. İçine girdi. Kalamar lan bu. Aa, bu ne? Aa, içinde buldum. Bakın içindekini görüyor musunuz? Yengeç midir nereye? Bak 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 içinde saklanıyor. Gel buraya. Gel buraya. Şş, gel buraya. Gel. Şş, dokunuyorum ona şu anda. <laughs> Gel buraya.
Hı. Bırakalım. Aha bir tane daha. Aslında bunu temizlemek lazım. Ha, temizleyeyim dur. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunun içinde bu, bunlar ağırlık yapıyor. Yürüyemiyor bu sonra. Heh, ben bunun evinin üstüne böyle bunlar işgal etmiş. Bunlar işgalciler arkadaşlar. Bunlar böyle kaplumbağalarda falan da oluyor. Deniz su, su canlılarında oluyor. Heh. Şimdi ben bunu temizledim. Şimdi bu daha kolay evini taşıyabilir. Nasıl temizledim şimdi? Arkadaşlar. Aa, yürüyor yürüyor yürüyor. Bakın bakın bakın. Bakın bakın. Bırakalım şimdi. Bakın bu yürüyor bakın. Bakın. Yürüyor, gördünüz mü? Alacağım onu şimdi. Aldım. Bakın gördünüz mü? Bunu da işgalciler evini işgal etmişler. Ah, bunun evini de temizleyelim şimdi biz. Aa, elimi kestim. İşgalciler bunun evini... Hı. Bu bayağı bu. Baksanıza. Evinin üstüne hep yuva yapmış bu. Parazit bunlar, parazit. Aa, burada çok var. Çok var, çok. Ama bunlar, bunu çıkartamıyorum. Çok güçlü yapışmışlar. Ama birçoğunu çıkarttım tabii. Evet. Heh. Neyse. Az da olsa daha iyi yürür şimdilik. Heh. Şimdi git hadi benim. Nereye gidiyorsan git şimdilik. Balık ağına yakalanmış ne ya? Ha, yakalanmış. İçi boş. Çünkü balık ağına yakalanınca terk etmiş yerini. Çünkü oradan çıkamamış. Şimdi biz bunu atacağız başka bir yere. Bunun içine başkası gelip ev yapacak. Hop, girdi içine. <laughs> Bakın. Ne yapıyorsun orada? Gel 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 dışarı gel. Gel. Gel elimde yürü gel. Gel korkma gel. Bunun evini de biraz işgal etmişler. Oo. Oha, bunun evi dikenli lan bu. Oha. Oo, saldırıyor. Koçum sen ne yapıyorsun ya? Baba baba elimi parmağıma saldırıyor. Parmağıma saldırıyor. Ne yapıyorsun lan?
Hadi yürü gel. Gel. Aa, yürüyor, yürüyor, yürüyor. <laughs> Dur. Senin evini temizleyeceğim. Dur. Dur, dur, dur. Hı. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Yok arkadaşlar, bir bok bulamadığımız gibi bir de boka battık hep. Neyse. Biz gidelim ya, hava kararmadan biraz daha etrafa bakalım. Şöyle bir yere geldik. Şöyle bir ufaktan bir bakalım içine ya. Burası Çin tapınağı belli. Tayland değil. Zaten Tayland'da bir sürü böyle Çin tapınakları da var yani. Böyle. Ablamız dua ediyor. Evet. Şöyle yan tarafları bir gezelim bakayım ne varmış. Burada böyle.